İşte sizlere mucizevi bir ayet daha arkadaşlar. Bakın Kehf suresinde gençlerin mağarada kalma süresi anlatılırken çok ilginç bir ifade kullanılıyor. Allah Azze ve Celle süreyi tek bir sayıyla vermek yerine artı işlemi yaparak veriyor. Nasıl mı? Kehf suresi 25. ayette Estaizu billah. Onlar mağaralarında 300 yıl kaldılar ve buna 9 yıl daha eklediler. Yani arttırdılar. Neden 309 yıl kaldılar denmedi? Neden 300 artı 9 formülü kullanıldı? Çünkü Kuran evrensel bir kitaptır ve insanlığın kullandığı iki ana takvimi, güneş ve ay takvimini aynı anda doğruladı. Subhanallah. Gelin sizlerle bilimsel bir hesap yapalım. Güneş yılı 365.24 gündür. Ay yılı ise 354.36 gündür. Aradaki fark yılda yaklaşık 11 gündür. Bu farkı 300 yıla vurduğumuzda ise 9 yıla tekabül ediyor. Subhanallah. Yani güneş takvimine, miladi takvime göre 300 yıl, ay takvimine göre, hicri takvime göre ise 300 artı 9 yıl. Kuran 9 yıl daha eklediler diyerek hem Romalıların güneş takvimini hem de Arapların ay takvimini kullananların hesabını tek bir cümlede doğru çıkarmıştır. Subhanallah. Şimdi soruyorum sizlere. Güneş ve ay yılı arasındaki 10.9 günlük farkın 300 yılda tam 9 yıla denk geldiğini kim bunları öngörerek belirtebilirdi? İmkansız. Bu ince hesabı yapmak 7. yüzyıldaki bir insan için değil, ancak zamanın sahibi için mümkündür. Subhanallah. Ya Rabbi ömrümüzü bereketli kıl. Sayılı nefislerimizi rıza yolunda harcamayı nasip et. Amin.